Buyurun. Çık. Haydi. Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Şükürler olsun arkadaşlar. Biz çok çok iyiyiz. Sabah enerjimizle beraber. <laughs> Evet, bugün biraz geç kalkmışım arkadaşlar ya. Saat 9'a doğru geliyor. Hayvanlar içeride ya hani. O yüzden biraz acele etmiyoruz ama olmaz böyle. 8'e indirmemiz lazım. Normalde 8'e kalkıyorum ama bu sabah niyeyse 8.30'a gelivermiş arkadaşlar saat. İşte aşağıdaki işleri falan bitirdim. Saat 9'a yaklaştı. Evet. Bugün neler yapıyoruz? Yine günlük bir vlog tarzında <coughs> çekime devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki koyunlara otlarını, yemleri verdik. Onlar ota yeme gidiyor şu an. Bunlar kuzusuz koyunlar arkadaşlar. Kuzulayacaklar, doğum yapacaklar bunlar. Yarıladık çok şükür. Şimdi iki postada doğum yapıyor bizimkiler. Doğum yapanlar da içeride burada, onlara da yemlerini, otlarını vereceğiz. Kuzulara yem koyacağız. Artık kuzular yem yemeye başladılar arkadaşlar yoğun bir şekilde. Çok şükür zaman zaman büyüyorlar arkadaşlar. Alfa ile Yumak burada kalıyor zaten biliyorsunuz ki. Onları da dışarı açıyorum. Gündüzleri artık dışarıda kalacaklar. Alfa çoğunlukla davara gidiyor, sürüye gidiyor arkadaşlar. Bu arada koyunu artık sürüye kovmuyoruz. Çünkü doğumlar yaklaştı. Çok sıkıntı olmaya başlar. Kuzu atar koyunlar vesaire. O yüzden artık koyunu meraya kovmaktan bıraktık arkadaşlar. Arada yine haftada bir gün falan belki kovarız. Çünkü hayvan özlüyor merayı. Neyse başlayalım bir işlere. Haydi bakalım. Hadi Yumak sen de burada kal. Alfa'yı da ben çıkarayım. O da çıksın dışarı. Hadi bakalım. Hayır. Siz gelmiyorsunuz. Yumak çık.
Alfa koş. Koş bakalım koş. Yumak sen de git yallah. Haydi yallah koş. Alfa'ya bak. Koştu gitti. Şişko gel, düzelmeye başlamışsın. Aa, yumakla Alfa'nın hapını atmadım ben. Hemen atayım onları bir dakika. Gel bakalım. Hapını atacağız. Al. Kaçıyor. Gel. Yumak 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 yumak. <laughs> Gel gel gel. Gel Yumak gel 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 gel. Gel buraya. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Arkadaşlar yumakla Alfa'ya hap atıyorum. Bir tane vitamin. Alfa şeyden sonra, hastalıktan sonra bayağı zayıfladı ya. O yüzden. Ah, gel. Bunlar da bir kaçıyor. Sen gelmişken seni yakalayalım. Yumak! <laughs> Yumak ısırma, ısırma. Vallahi ısırıyor. Dur. Yumak Allah aşkına dur ki. Ya siz bu kameradan ne istiyorsunuz? Ya. Yalama, yalama. Bir dakika, yalama. Şu hapı atayım, ondan sonra gidin oyna. Sabaha kadar oynamadınız mı? Yan yanaydınız. Çıkarma. Çıkardın mı kız? Ağzını aç bakalım. Hadi. Çıkardın mı? Yok yok çıkarmamış. Kanka. <laughs> Aman ya yapayım. Bunlar benim küçük çocuklarım ya. Yumak bak, kamerayı ısırma bak. Çok pahalı kızım bunlar. Bir daha alamıyoruz. Hadi oyna. Oynan, beni eğlemem. Ben geç kaldım zaten. Hadi oyna. Yumak'ın ikinci aşısını yapacağız bu hafta arkadaşlar bu arada. Çünkü 20 gün, 21 gün sonra yapılıyor. Ne oldu Yumoş? Karlar mı düşüyor? <laughs> Arkadaşlar karlar düşüyor. Yumoş da bir korkmuş bir korkmuş. Şunun oturuşa bak. Gel. Gel alayım ben seni içeri gel. Gelsene. Yoksa korkuyor musun? Alfa nerelerde? Te yukarılardan geliyor. Kurt yer kız kurt. Ne buldun geliyorsun orada? Ağzındaki ne? Kurt yer kurt. Kurt yer sizi. Gitme. Oynan da alacağım ben sizi. Mamanızı hazırlıyorum içeride. Dostlarım.
Bakın benim bebişime. <laughs> Cücük bir şey. Cücük bir şey. Nos. Dur bakalım. Bakalım, gel bakalım. Gördünüz mü benim minnoşumu? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Oh ne güzel kokuyorsun lan sen. Bebek. Oğlan. Yakışıklı oğlan bu. Yakışıklı. Hadi git bakalım. Anana. Hoppa. Hadi. Yallah. Şşt. Alfa bırak oynama şundan, sinirlenmiş sana. Kaç bence. Sen ne zaman geldin?
Şimdi işte.
Erken gelmişsiniz.
Ya erken.
Şimdi geldiniz. Ben daha kahvaltı hazırlamadım. Hemen gelmişsiniz. Evet, eve geldik. Ben biraz geç kalmışım. Sabah geç kalktım dedim ya arkadaşlar. Tereyağı, sıvı yağ koydum. Biberleri kızartacağım. Un, süt falan giriyor içerisine. Değişik bir şey oluyormuş. Ben de ilk defa yapacağım. Bakalım güzel olacak mı? Arkadaşlar ya o unlu sütlü şey yapmayacağım. Kendime güvenemedim. Yani ya güzel olmazsa. Şöyle kızarttım tereyağında. Yumurtalarım da pişiyor. Tereyağı yaparsın sen. Azaldı tereyağı. Üstüne de yoğurt ezdim. 10 numara oldu. Bakın. Çok güzel oldu. Yumurtalarımız da pişti. Şöyle. Saman gibi etmişler be fareler mareler.
Ne gavur bu fare?
Yan koymayacağım. İşi yanlış yapıyor.
Çok soğuk var. Evet.
Arpa balyası bunlar. Ankara'dan geldi.
Ha, Ankara'dan gelen balyalar bunlar.
He.
Tırından gelen balyalar. Ama iyiymiş, davar iyi yiyor.
Arpa balyası mı? Taze.
Onu da buradan koysun. Davar açayım ben, suda beklete koyun. Çeşmede.
Keçi buradan aldı.
Teke mi dursun teke? Durmasın.
Tamam, keçileri de olaklık yok.
Gel.
Ayırın.
Gel. Çek. Çıkın bakalım.
Sabah bu kapıyı aç, keçilerden çıkıyor. Tavukların yemini yemliklere giriyor keçiler.
Tamam.
Burada örtü ki.
Joe gel, senin yalın duruyor. Yemedin sen. Ç ç ç ç ç. Hayır. Heh. Şşt, yeter. Ha, daha varmış çanaklarda. Yeter sana, yiyin onları. Çek. Hadi. Teke. Hadi. Duracağım mı lan? Dur oğlum, gitmem bir yere. Anam nasıl ses çıkıyor ha? Sesi de çıkmıyor. Çok felaket soğuk var. Biz kahvaltı yaptık, çıktık dışarı. Değil mi kanka? Şimdi babam bugün koyun keçiye gidecek arkadaşlar. Balya veriyoruz koyuna. Koyun gitmiyor artık biliyorsunuz ki. Hava da bayağı soğuk. Kar mı geliyor ne yapıyor bilmem. Babam da keçiye gidecek. Ben de şöyle bekliyorum onları. Koyunu tersine koyacağız. Koyunu çıkarmadan keçi çıkmıyor maalesef. Şu koyun doğuracak bugün arkadaşlar. Bir tane koyun var bak. Bayağı zor zor yürüyor zaten. Çok soğuk var ki. Vallahi felaket.
Aslan parçası. Karnı doydu değil mi? Baksanıza Mercan bayağı etlenmeye başladı. Zayıftı bir ara hatırlıyorsanız. Alfa da çıktı dışarı. O da davara gideceğimiş böyle öyle söyledi. Ay. Koyun da hemen yayılmaya gidiyor ya. Şunun önüne geçem. Özlüyor işte dediğim gibi hayvan yani soğuğu falan dinlemeye gidiyor hayvan. Çünkü alıştı meraya gitmeye. Köpeklerime bak be, aslan benim be, aslanım benim be. Lay lay. Kızlar gidin, keçiler çıktı. Baksana yeşil yeşil yaylım gelmiş. Ot. Güzel mi? Olmaz. Sonra kuzu atımları falan çok olur arkadaşlar. Çok sıkıntı bir şey. Bu aylarda dışarı çıkarmak. Hadi. Gidin. Git kanka. Kankiler gelin. Keçiler çıktı, güzel bir ot verdik size. Ankara balyası verdik, Ankara. Ankara'dan tırla ot getirmiştik arkadaşlar. İzlediniz mi bilmiyorum ama izlemediyseniz şunları bırakırım bağlantıya. Oradan da izleyebilirsiniz. Bir tır saman, ot balyası getirmiştik. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüh, çamur. Çamura bastım ya. Öyle. Geç kaçtı. Olmaz. Koyuna daha vermemiş herhalde baba. Balyayı koy vermiş de ben öyle veririm şimdi. Çık, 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 çık. Çıkma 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 çıkma. Hadi. Çıkma, size ot vereceğim. İçeri kapatayım da. Çık çık. Haydi hepiniz gidin içeri. İşler bitti arkadaşlar. Ben bir uyumuşum. Bayağı iyi olmuş. Bugün niyeyse işleri erken bitirmişim. Neyse. Şöyle hoşaf suyu arkadaşlar. İçerisinde ayva, erik kurusu, bir de kuru üzüm var. Üçünü pişirmiştik. Bayağı da güzel. Cama koyduydum soğusun diye. Şifa deposu. Enfes. Mis gibi.
Akşama menüde yeşil mercimek çorbası, yoğurtlu, etli de patates yemeği yapacağım. Soğanlarımı kavurdum güzelce. Patateslerimi doğradım buraya. Şurada da etim var arkadaşlar. Güzelce bir kavurayım salçayı. Etle patates bir arada pişecek. Onu da söyleyeyim. Hiç sıkıntı olmuyor. Etler çabuk pişiyor zaten kanat olduğu için. Evet, tuzunu baharatını ben bir atayım. Sonra en son üstüne et koyacağım arkadaşlar. Et don bu arada. Çıkarmayı unutmuşum. Ama etleri ben her zaman arkadaşlar yıkayıp yıkayıp koyarım dolaba. Bence siz de böyle yapın. Çok iyi oluyor, pratik oluyor. Böyle çıkartın direkt şeyin üstüne koyarsınız. Hiç sorun olmaz, yaşamazsınız. Bazıları direkt marketten aldığı gibi hani dolaba koyuyor. Sonra misafir geliyor mesela. Bir de o eti yıkayacak, suda bekletecek vesaire veya uzun oluyor yani. Benim için uzun oluyor. Ben de o yüzden yıkayıp koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. Şurada da yeşil mercimeğim var. İlk suyunu, kaynayan suyu süzdüm. İkinci kez koydum su. Şimdi buna yoğurt, un, yumurta karışımını ekleyeceğiz. Üstüne de mis gibi tereyağı. Tamam. Şunu sobaya götüreyim ben. Bu artık sobada pişsin. Çorbam da kaynadı. Mercimeklerim pişti. Yoğurdunu da şöyle yaptım. Ben tabii kalabalık olduğumuz için arkadaşlar 4 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığı yoğurt dolu dolu, bir tane de yumurta kırdım ve ılık suyla çırptım arkadaşlar. Bunu şimdi çorbaya birleştireceğim. Şuradan bir kepçe alayım. Sonra üstüne de işte tereyağı. Ama tereyağından önce arkadaşlar et suyu koyuyorum ben. Et suyu bu mercimek çorbasına çok yakışıyor. Vallahi evdekilere söyleyin. Çorbam kaynamaya başladı. Hemen tuz atıyorum. Sonra et suyunu koyacağım. Mercimek çorbası tuzu sever.
Yavaş sıçramadan yavaş yavaş. Mutlaka deneyin arkadaşlar bu çorbayı. En sevdiğim çorba benim mercimek çorbasıdır. Yağım da kızardı. Şimdi çorba pişti. Yağı taşırmadan bismillahirrahmanirrahim. Mis gibi çorba. İşte bu kadar. Akşama çorba hazır. Yemek de pişiyor. Tamam. Nasıl takacağız bunu? Açılsın ara. Hı? Bu kuşlar ne kadar çok tüyünü yeniliyor ya. Allah. Sürekli bir tüy çıkartıyor. Anlamadım. Kuşlar, tavuklar yiyin. <coughs> Su var ya, buz gibi felaket. Fakir. Adam öldüren soğuk. O derece. Ne?
Kuşu mu yıkıyorlar?
Kuşu yıkamayan kafesini diyor.
Arkadaşlar koyunlara otlarını verdim. Dışarı çıktım. ATV'yi çalıştırdım bu arada. ATV'ye geldim artık buraya. Yaz havası geldi. Sabah buz gibiydi. Bugün bayağı iyi hava. Akşamüstü yani. Koyunlar da buraya kadar gelmiş. Vallahi ta aşağıdan çıkamam dedim. ATV'ye bindiysem pırr geldim buraya. Şunun oturuşa bak. Ya sen büyüdün de kemik mi sıyırıyorsun ya? He? O dişçik dişlerin kırılır küçük dişlerin. Bakalım bakalım bir dişlerine. Göster bir dişlerini. Elimi yalamayacaksın işte. Göster sen dişlerini. Dişlerini göstersene. <laughs> Bu otlar bayağı kar yağınca hani belli oldu. Bu otları toplayalım. 2-3 postada yakacağız arkadaşlar. Ya ne de olsa karma makinesi olmayınca bu şekilde mutlaka ziyan oluyor arkadaşlar. İster istemez. Seneye nasip olursa bir karma makinesi inşallah alırız bakalım bir. Bu otları böyle her sene mecburen bir topa toplayıp yak. Aynen. Akşam ezanımız da okuyor. Daha bitmedi. Gömüden havuç almaya geldim arkadaşlar. Bakın biz böyle havuçları yazın kömüyoruz. Yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar biz havuçları böyle toprağın içerisine kömüyoruz. Üstüne çuval, üstüne de toprak atıyoruz. Böyle bu şekilde filizleniyor. Bu da normal yani. Ama onun haricinde arkadaşlar havuçlarımızda hiçbir şey olmuyor. Hani çürüme vesaire hiçbir şey olmuyor. Bu arada seranın içerisinde arkadaşlar. Bir de onu söyleyeyim. Şöyle beyaz havuç. Sarı daha doğrusu. Ama gözüm kuru kaçtı. Bunlar da birleşmiş, nasıl büyümüşler. Salata yapacağım da. Senin havuç çok küçükmüş ya. Baksanıza ince inceymiş. Ben sökmediydim. Annem bir sökmüş, görmediydim havuçları. Böyle koyuyoruz işte arkadaşlar her sene biz. Hiçbir şey olmuyor havuca çok şükür böyle. Ama sadece filizleniyor böyle. Siz de yapar mısınız veya havuçlarınızı nasıl saklıyorsunuz? Var mı başka taktik? Hem donmuyor arkadaşlar böyle üzerini örttüğümüz için. Hem de yani hiçbir şey olmuyor. Baksanıza. Gayet sağlıklı bir şekilde duruyorlar yerin altında.
Akşam yemeğimiz hazır arkadaşlar. Ben yine balık kızarttım valla. Şöyle göstereyim. Bu seferkiler biraz büyük. Salata da yaptım. Mis gibi havuçlardan mor kelem, mor lahana mıydı? Mor kelem işte, neyse. Maydanoz ekledim. Oh mis. Çorbamız da hazır arkadaşlar. Yine bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel olmuştur. Biz günlük vlog tarzında çekmeye devam ediyoruz. Yorumlara istediğinizi her zaman yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarınızı dikkate alıyorum arkadaşlar. Umarım güzel geçmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz.